Dedi. Orada kaldı. Temiz toplum deyip duruyoruz. Bunun üstüne gitmek gerekmez mi?
Biz de öyle yapacak zannettik. Niyazi Ünsal Özel Harp Dairesi ve Seferberlik Teknik Kurulu'ndan bahsedince merakla sonucu bekledik.
Şimdi de Demirel Hodri Meydan diyor. Hadi bakalım hükümet oldunuz, gücünüzü kullanın diyor. Bu olayı açığa kavuşturun bakalım diyor. Çıt yok.
Genelkurmay Başkanı Kenan Evren Ecevit'e kaygılanacak bir şey yok demişti ya.
Hı.
O günden beri konu kapandı.
Geçenlerde kontrgerilla ile ilgili açıklama yapan Süleyman Genç'in evi bombalanmadı mı? Korkuyorum abi.
İyi de kızım, hepimiz korkarsak ne olacak? Birileri bunu artık açığa çıkarmalı.
Bence de bu işin üstüne gidilmeli.
Evet tabii ki, kesinlikle. 1 Mayıs kutlamalarını kan gölüne çevirdiği iddia edilen bir kuruluşu sen eğer örtbas edersen artık temiz toplumdan falan bahsedemezsin. Gülerler adama, gülerler.
Allah bilir CHP'ye yapılan saldırıların arkasında da bunlar var.
Yok yok. Ben bu meseleyi kapatmayacağım. Neyse ne. Madem artık milletin vekiliyim, artık bir işe yarayayım canım.
Abi hiç bulaşmasan keşke böyle şeylere.
Olur mu?
Alo, buyurun.
Olur mu hiç?
Ona bulaşma, buna bulaşma.
Evet burada, hemen veriyorum.
Ne olacak? Pozisyonum da buna müsait. Bunun avantajlarını kullanmayayım.
Necdet, seni arıyorlar.
Efendim? Anladım. Tamam, çok teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Nereye koyayım bunları?
Şuraya bırak, birazdan açarız.
Yavaş yavaş bebek odasını hazırlamamız gerekmiyor mu artık?
Daha çok erken hayatım.
Zaten bu işlerin tamamını senin zevkine bırakacağım. Seçmesi senden, taşıması yerleştirmesi benden. Alo.
Alo Ahmet, benim Necdet.
Merhaba Necdet.
Az önce aradılar, Zeynep'i yarın bırakıyorlarmış.
Sonunda.
Konuşmamış. Artık umudu kestiler herhalde. Bilmiyorum, benim araya girmem işe yaradı mı ama işte.
Mutlaka yaramıştır. Çok teşekkürler Necdet.
Yok canım, rica ederim. Tamam, hadi Yasemin'e selam söyle.
Sen de selam söyle. Yarın Zeynep'i bırakıyorlar.
Çok sevindim nihayet. Kız kim bilir ne haldedir.
Bunları 2 saat içinde bitirmeye çalış, olur mu?
Tamam Sevim Hanım, merak etmeyin.
Sağ ol. Aa,
Ne haber Sevim abla?
hoş geldin Harun'cum.
Defne'nin hepinize selamı var. Bizim dergideydik. Çıkıp bir şeyler yedik birlikte. Sonra da onu ofisine bıraktım. Bizimki yok mu?
Abdi Bey'in yanında. Geliyor işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bekletmedim değil mi?
Hayır hayır. Ne durumdasın? Çıkabilecek misin?
İşim bitti, çıkabilirim.
Nereye gidiyorsunuz?
Sürpriz.
Öyle mi?
Öyle.
Peki, görüşürüz.
Ayşe sinemaya gidelim mi çıkışta?
Aa, olur gerçekten. Rüya, sinemaya gidiyoruz, gelir misin?
Siz gidin, ben birini bekleyeceğim.
He, ben anladım.
Ha.
<laughs> Size iyi seyirler.
İyi, yarın görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz Rüya.
Hoşça kal. Hangi filme gitsek kızlar ya?
Ay ne bileyim, istersen oraya gidince karar veririm. Şimdi zaman kaybetmeyelim.
Olur.
Aa, sen nereden çıktın?
Sevinmedin mi beni gördüğüne?
<laughs> Sevindim de daha çok şaşırdım. Ortalarda görünmemen gerekiyordu ya.
Sana çok iyi bir haberim var. Onun için geldim.
Öyle mi? Ne?
Ben onu sana bir ara bırakırım.
Zeynep'i yarın bırakıyorlar.
Sahi mi? Nereden öğrendin?
Ahmet abi aradı. Ona da Necdet abi haber vermiş. Ben hastanede Selma ablanın yanındaydım.
Çok sevindim.
Eve gitmeden önce uğrayıp seni de alayım dedim.
İyi yapmışsın.
Sana ne oldu böyle? Ortalarda görünmüyorsun artık.
Nasıl yani? Hep ortadayım.
Kızım, gece gündüz peşimden ayrılmazdın. Şimdi yüzünü gören cennetlik. Bir ortasını tuttursana şunun.
Ortalarda olmayan sensin.
Son günlerde evet ama senin durumun yeni değil.
Yok bir şey.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.